Merhabalar, bugün sizlere beş yol R T V'miz ve yanında yirmi beş mililitre katalizörle beraber elimizde bulunan küllüğün kalıp yapımını anlatacağız. Öncelikle yap-, kalıbını yapacağımız ürünü Amerikan Bristol kağıdına silikon yardımıyla sabitliyoruz. Akabinde etrafına, e, çerçevesini yapıyoruz. Bu R T V döktüğümüz zaman etrafına sıçramasın diye silikon tabancadan yardım alıyoruz. Bu şekilde tabakalar oluşturuyoruz ki kaçak yapmasın. Sonrasında katalizörümüzü temiz bir kaba alıyoruz. Katalizörümüzü ve R T V'mizi temiz bir kaba boşaltıyoruz. Ürünleri birbiriyle karıştırarak kalıbın silikonunu hazır hale getiriyoruz. Ürünlerimiz bu şekilde kaplarda oluşmaktadır. bir litre R T V'ye bu kadar katalizör oranı yeterlidir. Bir gün sonra kalıbımız donmuş durumda. Açıyoruz şimdi bu kalıbı. Bu şekilde ka-, kağıtlar soyularak kalıp açılmaktadır. Dikkatli bir şekilde kalıp aldığımız objeyi bu şekilde çıkartıyoruz. Kalıbımız kullanıma hazırdır.